Başım. Başım. Neredeyim lan ben? Oh. Başım çok acıyor. Geldik mi ya? Son fırtınadaydık, türbülans oluyordu. Lan hala havadayız. Lan. Bella. Lan neredeyiz? Söylersem kalbine indiği için sen dışarı gidip ölürsen. Lan boşlukta mıyız? Lan burası neresi? Nereye düştük biz? Hay ben. Bu ne lan? Bu ne be? Has tattır. Tek blok buraya gelmiş. Ne oluyor lan? Tek blok mu geldik? Kırdım. Evet, şimdi kapı varmış. Tek blok gelmiş ya. Tek blok gelmiş. Şunu al. Diğerleri nerede? Kaç kişiyiz? Bir açtım. Şu sandıkların içine falan bakayım. Oha! Eşyalar var burada. İyi de eşyalar bana ne işime yarayacak ya? Lan burada zıt var. Yemin edebileyim. Burada biraz önce kitap yoktu. Bu ne yazıyor? Sakinler. Uçak sakinleri mi? Bella, Sıla, Mehmet, Kemal, Miraç benim. Ben buradayım. Bella burada. Diğerleri nerede? Aa! Ölüyorum. Öldüm. Şimdi bakalım. Aa, biz buradayız. Sıla, Mehmet, Kemal. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben de buradayım. Tamam, ben o aşağıdaki eşyaları alayım. Arkadaşlar bir şey var. Dur. Ben bu blokları biliyorum. Arkadaşlar yeni seri videomda bunları şey olarak kullanmıştım. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama o videoyu izleyenler bilir. Bunlar şey sınırlı yaratıcı blokları.
Sınırlı yaratıcılık moduna geçtim ben bunlarla daha önce. Şu pembe halıyı yok et. Ama bir şey diyeceğim, ben bunu neye yapacağım? Üst kata yapsam bence daha iyi. Şimdi. Ezan okunuyor. Evet, arkadaşlar burada arkadan ses gelirse özür dileyim. Mehmet çekil. Mehmet. İnşallah bloklar yeter. Ay aşağı düştü. Anam. Evet, yaratıcılık moduna geçtim. Anam. Bu ne lan? Neyse, almam lazım. O zaman hayatta kalmaya geç. Nasıl geçeceğim? Buradaki durdurma semboline bastım. Ayarlara bastım. Hayatta kalma de bastım. Şimdi oradan git eşyaları al. Ya saçma sapan düzenlenmiş de neyse. Eşya verici oynamıyoruz. Tamam dur. Sizi alayım. O ses neydi? O ses neydi? Neyse. Şuradan eşyaları alayım. Ama neyse. Oy lan. Alamam. Ya, buraya kim koyduysa üzüldüm. <laughs> Kendisi kullanmadan yüzde nefret. Onlar benim eşyalarım. Ne? Hadi ki ben erkekliğin eşyasıydı tabii. Tamam. Buradakiler kimdi? Bella'nın eşyası. O neydi? Bu sandıktaki neydi? O şey ne? Vallahi neyin? Sıla'nın. Sıla'nın en çok işime yarayan Bella'nınkiler oldu. Yani bu alet edevatlar.
Oğlum o ses ne neydi ya? Zaten bana öğretti. Bu ne ya? Ona black black. Abi ne yapacaksın derseniz uçağı küçülteceğim. Abi niye uçağı küçülteceğim derseniz şey için arkadaşlar, şu ana bölgeye hayvanlar spam olacak ya. Doğan hayvanlar sıkışıp ölmesin diye. Yapacağım anam basit miydi? Arkadaşlar videodan bu sahneyi kestim. Çünkü bu sahnede oyun beni oyundan attı. O yüzden bu sahneyi kesmeyi tercih ettim. Bu sahnelerde çok bir şey yapmadım. Evi tadilat ettim. O sırada Warden spam oldu. Evet arkadaşlar, tadilat şöyle oldu. Şurada bir bak şurada şöyle bir kaya var ya. Şöyle yaptım. Arkadaşlar burada böyle bir kısım var. Buradan böyle giyiyoruz. Kazıyoruz şimdi. Yaratıcıdan bir şeyler alabiliyorum ama ben çok almayacağım. Şimdi. Hayır. Ben en iyisi yaratıcıda yapayım. Fly'ı. Bu sırada evimiz bu uçak arkadaşlar. Bunu etrafı biraz genişleteceğim. Genişletmemin sebebi arkadaşlar şey.
Arkadaşlar, bu tarzda videoların daha sık gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bunu yaptığınızda yani yaptığım videoların karşılığını aldığımı hissediyorum çünkü buradaki her şeyi hazırlamak 5 30 saniye 30 dakikamdan daha fazlasını aldı. Şimdi editi kesiyorum burada. Body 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 seda, body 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 seda. Şıp, oradan şıp, buradan şıp, buradan şıp. Evet arkadaşlar, adam böyle bu kadar olacak. Şimdi arkadaşlar, şu köşeler niye böyle abi, çok çirkin duruyor diyebilirsiniz. Çünkü o köşelerin anlamı, o köşelere şey düşeceğim arkadaşlar. Çimli toprak. Çimenli toprak. Bu arada arkadaşlar, bu yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, planlar değişti. Normalde 18 abonede yapacaktım ama onu 30 abone yapmayı düşünüyorum. Hani 25 abonede ne düşünüyorum. Yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma saygı duymanızı bekliyorum. Ama 18 aboneye özel şey yapacağım arkadaşlar. 18 abone kutlaması geliyor. 18 abone özel bir günde 2 video, 3 video yayınlıyorum. Hadi bakalım. Hadi meydan. Biraz çıtayı açtım arkadaşlar. Abi senin için zor olmaz mı diyebilirsiniz ama ben buraya kadar gelmişim zorluk ne zorluklarla. Bu bana zor gelecek ya. Çekeyim 3 video.
Hem belki like sayımız da artar. Video sayımının da artmasını istiyorum. Bu arada canlı yayınların kaç abonede yani açabildiğini bilen birisi varsa lütfen yorumlara yazsın. Yani gerçek hayatta beni tanıyan birisi olmasını tercih ederim. Yazsın. Çünkü o aboneye verdiğimizde canlı yayın açacağım. Şimdi bakayım nasıl duruyor. Bence iyi. Yalnız arkadaşlar bizim uçağımız normalde dev gibiydi. Biz sadece bu parçada kalmış. Evet ben bir daha sana 2 saattir uçuyorum lan. Bir şey diyeceğim. Sen orada nasıl uçuyorsun acaba? Benim annem zombi, babam Enderman. O nasıl bir sülale? Sülale. Sülale. Sülaleni sülale. Ya benim sülaleme karışamazsın. Tamam bu sülalene karışmıyorum da o nasıl sülale? Dedim sadece, tamam. Şimdi size kırmaya başlayalım. Bu arada hepinize özel kulübe yapacağım. Yapacağım. Yalnız size bir şey demem lazım. Size özel kulübe yapacağım dedim ya. Bir tek Bella benimle kalacak çünkü yani uçakta bu vagonu biz satın aldık. Bella neredesin? Buradayım, kafamı çıkma. Tamam. Veya yok ya, ben de kulübede yaşayacağım. Tamam sen bilirsin. Zaten bu ev sıkış sıkış arkadaşlar. Neyse ben biraz dinleneceğim. Epey ama zaten bir saat sonra. Yeteri kadar dinlendim. Hadi hadi bizim kulübümüzü yapardık. Tamam be. Envanterimle konuşup durmayın. Şimdi yaratıcı moda geçiyorum. Ama ondan önce... Ne yapıyorsun? Survival modda da biraz geliştireceğim. Sonra abi Survival modda hiçbir şey yapmadın demeyin. Tamam, bu kadar genişlik yeter mi? Yetmez. Bu arada kararılmalı. Arkadaşlar fark ettiyseniz adanın böyle yuvarlakımsı bir şekli oluştu. Neyse.
Kızların evi pembe olacak arkadaşlar. Doğru duydunuz, pembe. Abi yok sen ev yapamazsın, sen şöyle böyle şeyler yapamazsın gibi şeyler söylemeyin. Kayrayım ben, Kayra. Bu zamana kadar neler atlattım siz biliyor musunuz? Ne badireler atlattım ben. Neler geçirdim siz biliyor musunuz? Yani bana hiç bir şey olmaz. Ayrıca ben bu Minecraft'ta doğduğum, yani ilk keşfettiğim oyun bu oldu. O yüzden merak etmeyin. Ama uzun süre oynamadığım için paslanmış olabilirim. Çünkü haber.com'da paylaştığım gibi tabletim bozuldu. Dokunmatiği çalışmadı. Bu arada ben bunların hepsini nasıl kopyalayacağım? Bunları kopyalaması 2 saat sürdü. Kopyalamayı da bilmediğim için elimle yapacağım ya. Of, neyse. Evini göstereyim, göster. Zaten senin gözünden görüyorum. Bu ne lan? Ne ne? Mükemmel ultra lüks bir ev. Lüks mü? Bu ne? Bak lüks değil bu şey. Osuruk, osuruk, osuruk. Kuru kafa osuruğu. Allah seni ne yapmasın. Kusturuyordun beni. Bu arada arkadaşlar, bu aralar çok sık sık video gelecek. Özellikle tatilde sınavlarının stresini arttırmışken size mükemmel videolar izleyeceğim. Hatta yeni bir şey söyleyeyim. Artık Fikri Kereviz tepki geliyor ulan. Çekilin yoldan. Fikri geliyor. Fikri Kereviz ne dersiniz? Videolarını benim de sevdiğim bir adam ve inanılmaz güzel animasyonlar yapıyor. Evet. Aa bak şimdi güzel ve lüks oldu. Özür dilerim. Bu arada burnumun diğerini kırdın ya. Pardon. Bu insana gibi... Ben nasıl gireceğim o zaman? Sen girmenin bir yolunu bulursun. Ama diğerleri bulamayacak. Bella, bence bunu yapmasan daha iyi. Sus.
Neyse sen bilirsin. Bu da arkadan gelen sesler için özür dilerim. Aşağıda inşaat yapıyorlar. Sigma boy boy moga moga moy. Hayır. Ya istediğim şey bu değildi ama yapabildiğim şey bu oldu. İstediğim şey daha değişikti. İstediğim şey. Neyse böyle olsun. Böyle daha iyi durdu lan. Böyle küçük izleyicilerimiz. Buraya misafirliğe geldiğimde maksimum yapabileceğim şey hello demek. Yani buradan misafirliğe gelemem. Yani gelsem bile oturamam. Niye derseniz. Arkadaşım. Evde oturacak yer yok. Yer. Neyse eve alttan ısıtma yapayım bari. Bye bye masmavi. Sevduğum bana yahi yarim. Abi bu blok ne dersiniz? Yani şu blok o ısıtıcı blok, yani ısıtıyor işte. Şimdi beni koy. Nasıl koyacağım ben sizi? Koy işte beni. Daha düzgün koy. Daha düzgün koy. Daha düzgün koy. Kim? Ben burada oturacağım. Akşam oldu. Bir kulübeyi yapmak akşam olduysa hepsini yapmak ne kadar sürer? Bu arada arkadaşlar şu köşede kızların kulübesi olacak. Şu köşede ise erkeklerin kulübesi olacak. Abi niye hepsinin kulübesini aynı yapmazsan? Evlenirler diye korkuyorum. Neyse ben de uyuyayım. Uyumak iyidir. Çok rahat ya. Uzasım yok aman neyse kalk. Ev yapacağız daha.
Yalnız arkadaşlar yani evleri böyle güzel yapmak için şurada çiçek alacağım. Evlerin şöyle etrafına dizeceğim. Abi bu çiçekler ne dersiniz? Kiraz ağacı biyomunu biliyorsanız arkadaşlar, yani o biyomu genellikle kızlar çok seviyor. Ama bazen erkekler de o tahtayı kullanarak bir şeyler yapıyor. Mesela bu evin her bir bloğu şey arkadaşlar. Pembe odun şeylerinden. Benim de en sevdiğim bloklar arasında. Göy. Tövbe tövbe. Onu kim söyledi? Pardon, ben Fikri Kerebiz'den geldim yanlışlıkla ya. Dünyasına niye gideceğim? Aa, aşağı atla, o senin Fikri Kerebiz dünyasına götür. Allah. <laughs> Abi niye yanlış şeyi söyledin? Adam yok olacak derseniz. Çünkü bana çok kötü bir şey söyledi. Yetişkinler bilir. O sözü mükemmel oldu ya. Bir şey diyeyim mi? Efsane oldu. Bu ev yapmak 2 saat sürdü ya. Kim bilir diğerlerini yapmak ne kadar sürecek. Uf, Efso, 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 Patso, Messi, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Georginas, o ne alaka? Cristiano Georginas dedim. Cristiano Georginas diye bir şey yok ki. Neyse. <sighs> Bu da 2 saat sürecek ya. Envanterimde eşya var mı? Yok. Ama neyse ki sadece 2 tane kız olduğu için yalnız uçan diğer parçalarında 4 tane daha kız var. Ne? Hayır! Abi niye öyle dediysen, çünkü bunları yapmak çok uzun sürdüyse kim bilir o evleri yapmak ne kadar uzun sürecek ya. Of. İnşallah hiç bulmayız onları. Tövbe de. Harbiden tövbe diyeyim. İnşallah yakın zamanda buluruz ama zaten burada sadece 2 kız olacak. Burası yerleşim bölgesi olacak. Şu anda bir tane yerleşim bölgesi yeter. İleride buradan uçaktan köylüler, düşen köylüleri de kurtaracağız arkadaşlar. Bu videoyu 30 dakika yapmayı düşünüyorum.
Şopatı de yaptım he. 30 dakikasının geçmesini istemiyorum arkadaşlar. Çünkü sonra emekliğim boşa gidiyor. Emekliğim boşuna gidiyor. Ne alaka dersiniz arkadaşlar. Hiç kimse izlemiyor. Niye o zaman videoları izlemiyorsunuz ya? Ben uğraşıyorum onlara ya. Ben onunla uğraşıyorum. Attan ısıtmalı bloğu da alayım. Şimdi. Efso. Efso. Dolma. Dolma. Biz severiz dolma. Dolma. Dolma, dolma, dolma. Biz severiz dolma. Ma dolma. Biz severiz dolma, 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 dolma. Biz severiz dolma. Biz severiz dolma. Biz severiz de biz severiz. Biz severiz de biz severiz dolma. Biz severiz de dolma. Dolma, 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 dolma. Neyse arkadaşlar, son biz severiz dolma. Dolma. Biz severiz dolma. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Evet, hani şöyle fenerleri de koyalım. Bunu koyduktan sonra videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Biz severiz dolma. Dolma. Bu arada arkadaşlar, yani yeni 20 abonede çıkacak şarkının adı ne olsun? Hey, ben o çiçekleri sevmem. Ya niye sevmiyorsun acaba? Ben o çiçek rengini sevmem. Hangisini seversin? Aç orayı. Açtım. Arkadaşlar, şu anda ben bu mu? Yani çoğu kız bunu sevmez diye bunu kullanmadım ama. Sen herhalde Wednesday gibisin ya. En sevdiğim filmcidir ve ben de ona çekiyorum. Ve davranışlarım ona sadece biraz benziyor. Biraz. Biraz. Şüpheli. Ciddiyim, şüpheli. Şunları da koyduk mu? Son olarak şu ağaçları dikelim.
İnşallah ağaçlar çok... Anam! Evet arkadaşlar. Videomuzun gelmişiz diye bilgilendirme. Burada olan her şey bir kurgudur. Lütfen gerçek hayattan alınmış zannetmeyiniz. Ve şarkımız gelsin. Kanala abone ol, abone, abone ol. Kanala abone ol, abone, abone ol, abone, abone ol, abone, abone ol. A, a, abone, abone, abone. Onun adı abone, bunun adı sana ne? Benim adım Meşale, ben seveyim elmas. Benim Meşale, ben seveyim elmas. Adım Meşale, biz severiz elmas. Severiz elmas, biz severiz elmas. Biz erkeğiz, biz erkeğiz. Elmas, biz severiz elmas, biz severiz elmas, elmas. Biz severiz elmas, biz severiz elmas. Severiz elmas, elmas, elmas. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Öptüm. Lan neredesin? Goodbye.